Tamam. Şimdi size aslında söylemek istediğim başka bir şey daha var. Bu yayını biliyorsunuz ilk defa gerçekleştiriyoruz. Canlı yayın sırasında bu sebeple kopmalar olabilir. Lütfen bizden ayrılmayın. Eğer kopmalar olursa teknik ekibimiz hemen ilgilenecekler ve tekrar bizi yayına döndürecekler. Lütfen bu yüzden ayrılmayın. Tabii bu sırada Erdinç Hocam da kuleden, TUSAŞ kulemizden motor çalıştırma için izin alıyor. Bu sırada etraftaki herkes güvenli bir mesafeye ayrılıyor gördüğünüz gibi. Tekrar sizi buraya alayım. Tabii bu arada şunu da söylemem gerekiyor. Sorularınızdan birisine her şey önce emniyet diye cevap vermiştim. Her şey önce emniyet. 2 numaralı motorumuz bu arada sağ taraftaki motor oluyor. Yani sağ taraftaki motor için 2 numara için hazırız. Ateş. Evet. Sizlerle birlikte ilk defa Atak'ta, Atak kokpitinde motor çalıştırdık. Palde dönümüz başladı gördüğünüz gibi. Palde dönüyü gördük hep birlikte. Evet. Bir numaralı motorumuzun çalışmasını hep birlikte takip ettik. Tamam Erdinç Hocam, kaskı mikrofonu uzakta olduğu için tamam, şu an kaskı mikrofonu yaklaştırdım. Tabii ben ara ara Erdinç Hocam motorumuz idle'da. Tabii ki pardon, 2 numaralı motorumuz çalıştı. Şimdi 1 numaralı motor için hazırlıklarımızı yapıyoruz. Bir taraftan da Erdinç Hocam şu an iç testleri yapıyor. Tabii biraz önce motor çalışma öncesinde şunu hatırlatmak istemiştim size. Her şey emniyet. Doğal olarak bu uçuş boyunca bütün uçuş kumandaları, kontroller Erdinç Hocam'da olacak. Erdinç Hocam'da olacağı için ben sizlerle birlikte burada uçuş heyecanını yaşıyor olacağım. Sizlere Atak kokpitinden bu heyecanı tattırmak için bütün kumandalar uçuş boyunca emniyet sebebiyle Erdinç Hocam'da olacak. Bunu da hatırlatmış olalım. Bir taraftan da şunu söyleyeyim. Tabii teknisyenimiz de bizimle birlikte şu an kulaklıkta bağlı. O da dış kontrolle ilgili bize yardımcı oluyor. Bize uçuşu hazırlayan tüm teknik ekibe teşekkür ediyoruz. Bir taraftan şu an Erdinç Hocam kontrolleri yapıyor. İşte nedir bu kontroller? Evet. Evet. Tamam. Şu an kontrollerimiz devam ediyor. 2 numaralı motorumuz çalıştı. Bataryalarımızı bekliyoruz 1 numaralı motora geçmek için.
QNH alabilir miyim Erdinç Hocam? QNH. Tamam, 3018. Tamam. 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 Bir numaralı motor için motor çalıştırmaya hazırız. Bir ateş. Evet. Bir numaralı motorumuzu da çalıştırdık. Tabii iki motorumuzun olması ATAK helikopterimize ciddi bir güç katıyor. Kapıları kapatabilir miyiz Fatih Bey? Teşekkür ederiz. Teşekkürler. Kapılarımızı da kapattık. Tekrar size kokpit içerisinden bir merhaba diyeyim. Bu arada Erdinç Hocam hidrolik kontrollerimizi yapıyor. ATAK kokpiti böyle bir şey arkadaşlar. Bununla ilgili de çok soru gelmişti. Kokpitte olmak nasıl bir şey, içeride olmak nasıl bir şey. Gördüğünüz gibi siz de bizimle birlikte bunu yaşıyorsunuz. Kokpitte olmak böyle bir duygu. Yukarıdan pallerimizin dönüşünü de takip edebilirsiniz. Tekrar size kalkış anını yaşamak için dışarıya alıyorum. Kontrollerimiz devam ediyor. İcraat ediyor. Yapmak zorunda olduğumuz kontrollerimizi yapıyor. Elektrik kontrollerimiz tamam. Transmisyon okey. Yakıtımız güzel, okey. Tamam, şu an otopilot testimizi başlattık. Bu otopilot testi birkaç saniye sürecek. Otopilottan mesela çok basit bir örnek vereyim. Otopilot ne yapıyor Atak'ta? Çok basit bir tuşla bizi hover'da tutabilir. Bu da Atak'ın çok gelişmiş yönlerinden bir tanesi. Atağımızın gelişmiş sistemlerinden bir tanesi. Şimdi onun kontrolleri, uçuş öncesi kontrollerini yapıyoruz. Evet. Tabii uçuş öncesi kontrollerinden kastım uçuş sırasında bir sıkıntı yaşamamak adına uçuş öncesi kontrollerini yapıyoruz. Şu an birazdan bitmek üzere, birazdan gazları %100'e alıp sizinle birlikte 19... Evet. Tabii şu an siz benim gibi palin hızlı dönüşünü yakalayamıyorsunuz. Tabii ki çekimler atağımızı. Fatih Bey teşekkürler. Fatih Bey'den okeyimizi de aldık. Evet. Şöyle sizinle birlikte bir 360 derece dönelim. Sağdan dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz.
Hazırız. Evet. İlk defa 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda sizlerle birlikte milli gururumuz olan ATAK helikopterimizden gerçekleştirdiğimiz canlı yayın için oldukça mutluyuz. Şimdi sağ yan uçuşlar yapıyoruz. Siz de benim gibi takip edebiliyorsunuz. Sağ uçuşumuzu tamamladık. Şimdi soldan yanal bir uçuş yapacağız. Burada olmak, şu an bu uçuşu yaşamak inanın çok keyifli. Siz de benim kadar heyecanlısınızdır umarım. Şimdi biraz irtifa alıyoruz. İrtifamızı aldık. Evet. Sağdan ayrılacağız. Evet. Şimdi sağdan dönüşle TUSAŞ içerisine geçeceğiz. Evet. Evet. Şimdi yayını takip edenler için aynı zamanda size ufak bir selam gönderelim dışarıdan. İzleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Şu an bu heyecana ortak olan herkese teşekkür ediyoruz. Biraz önce kalkış yaptığımız yer. Tüm ekibe teşekkürler. Evet. Bir kere daha selamlayacağız. Evlerimizde olduğumuz bu günlerde bayram coşkusunu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün tam 101 yıl önce Samsun'dan milli mücadeleyi başlattığı bugün de 19 Mayıs coşkusunu hep birlikte ATAK helikopterimizin kokpitinden izleyen herkese selamlarımızı gönderiyoruz. Tüm ekibimize teşekkürler. İzleyen herkese teşekkürler. Evet. İnşaat İçin hepinize çok teşekkür ediyoruz. İsim okumamı isteyenler için de çok kısa biraz şöyle İzzet Naz, Barış, Ummahan, Orhun, Fatih, Bahanur, Kerem, Asya Baba, Özge Aydın, Caner, Burak, Serap, Kadir, Onur, İbrahim, Mert, Yasemin, Can, Mert, Berk, Deniz ve şu an isimlerini Zuhal. Herkese çok teşekkürler yazıyorsunuz. Sinem, Elif yazıyorsunuz oradan, çok teşekkür ediyorum. Evet. Durumlardan bahsedelim. Şimdi bizim helikopterimiz burada üretiliyor bu arada, TUSAŞ tesislerimizde. ATAK ve tabii ki diğer bütün projelerimiz çıkışı buradan ama tabii ki bu projelere katkı sağlayan tüm paydaşlarımıza teşekkür ediyoruz ve yan sanayine teşekkür ediyoruz. Herkese. Şimdi şurada çok güzel bir bayrağımız var. Günün anlam ve önemini göstererek. Anlı şanlı Türk bayrağımız TUSAŞ tesislerinde, telefon elimde. Bugün bizimle birlikte milli gururumuz ATAK helikopterimizden gerçekleştirdiğimiz canlı yayında tam 101 yıl önce milli mücadelemizin Samsun'dan başladığı bu özel günde ATAK kokpitinden bu heyecana eşlik eden herkese, tüm gençlerimize, kendisini genç hissedenlere irtifa verebilir miyiz Erdinç Hocam? Tüm gençlere, kendisini genç hisseden herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Biraz daha irtifa verebilirsek Erdinç Hocam, bizi izle. Bir tık daha irtifa verebilirsek Erdinç Hocam çok sevinirim. Tamamdır. Şu an mükemmel, anlı şanlı Türk bayrağımız gururla dalgalanıyor. Bir kez daha bugün bizimle birlikte milli gururumuz ATAK helikopterimizden gerçekleştirdiğimiz canlı yayında tam 101 yıl önce milli mücadelenin Samsun'dan başladığı bu özel günde ATAK kokpitinden bu heyecana eşlik eden herkese